Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Yepyeni video hoş geldiniz. Bugün başta gördüğünüz gibi e, Death Valley'de iki kişi farm atabilir mi? Bunu deneyeceğiz. E, Çarlarımız ikisi de itemli. Onu öncelikle söyleyeyim. Hatta full S C takılacağız. Gelenler illa olacaktır. Bol bol slot basmalı. Şöyle full S C bastığımızda bende altı K can oluyor. iki bin dört yüz altmış iki A P oluyor. dokuz yüz altmış dört defans oluyor arkadaşlar. Gayet oyun için yeterli bir A P ve defans ki fazla bile. Şu an oyunun yüzde doksanında bu defans ve A P yok. Buradan da tekrardan bu arkadaşa selam söylüyorum. İsmini okuyamadım. <laughs> Neyse. Şimdi Mete ile beraber geçeceğiz. Bir slot bulacağız. E, slotu zaten başta yazmışımdır büyük ihtimal. Biraz farmlayacağız. Kaç saat farmlayacağız bilmiyorum. Saat on. Bir aksi çıkmazsa uzun vade bir farm atmayı düşünüyoruz. Undead King'ler olabilir. Biz başlayalım. Aldığımız dropları zaten size göstermeye çalışacağım. Haydi bakalım, keyifli seyirler.
Tut kendini, on kam yok, aldım beş k
Video kaydı video kaydı açmamışım. Ya video kaydı açtım da. Şimdi kanka at tör.
Tekrar tutacağım on kamı. Tek.
Tör at. Tör at tör.
Torlular şu anda. Şu an parazit atacağım şimdi. Hide player parazitli. İç arkamda bak, görüyor musun? Bana damage atmaya çalışıyor. Tuttum on kanı tekrar. Torlu üstüne. Hepsi dağıldı.
Tamam, bir tanesi öldü.
Bu da to- parazit verdim. iki K canı var şu an. Malis'te verirsem ölecek de.
Tamam, hepsi öldü.
Öldü.
Oğlum, ha, törlüymüş burası. Geldi.
Adamlar geldi, çık.
Çıktık.
Sen tuttum on. Aa, ben kendime tutayım.
Tamam, minördeyim.
Aldım ben kendi on kamı. Rahat ol. Bir tur daha kaldıracağım şimdi. Ondan sonra tor vereceğim arkama. Torlu. Seni tutuyorum.
Tamam, bir tanesi öldü.
Aldım on kanı senin. Arkandaki bak, solda solda parti başkanı parazitli.
İkincisi öldü.
Malisli. Çök ona.
Lan niye vuramadım? Ah be, vuramadım be.
Şu an dönmedi daha, dönsün ondan sonra bunu.
Vursam ölecekti ya. Aa, lüp bende bitti ama.
Bak içimizde Felina'yı gördün mü? Parazit düştü.
Evet.
Bir on kaldırdım. Öbürü öldü. A- kaldırdım. Boşa gitti.
Tamam, o da öldü. Sıkıntı yok. Yeni isim var.
Bekle. Görün ben şu an. Sani tuttum bir on K. Ay, yan- yanındaki ya, Ma- Ma- Malis.
Şuna bir Maris at.
Arkandaki arkandaki.
Tamam.
Eleanor var ya. Parazit, parazit Malisli. Bir on kaldırdım. Parazit Malisli geliyor hala. Tor attım kafasına. Aa, kaçtı bu. Ona da Malis indireceğim de yetmiyor. Hadi be, öldü, güzel.
O da öldü. Hadi gel.
Arkanda o da öldü.
Diyorlar. Şunları kese kese gidelim. Arkadakindeyim. Bosu.
Malis'i düştü.
Bosu mu?
Hmm, C C'ni almadım senin. O sağdakine parazit verdim ya. Kalkanlı olan parazitli. Üstüne torlu. Atamadım toru. Niye atamadım onu?
Tek geliyor, tek geliyor.
Şu Malisli.
O da öldü.
Kesersin onu. Ezik mi? Bunu tam olarak şey klansız zaten ya herhalde.
Forever diye klanı var da ezik bunlar.
Borde, Borde Ezi'ye benziyor. Gezdo var ya, Malis'ini düşürdüm.
Bir vurayım bakayım ne kadar yiyecek.
Düşmedi ama. Düşmedi düşmedi.
Tamam, bunları kovalarız bak, bekliyorlar. Dikkat et, çok girme.
O, ha, tor açtım şöyle içlerine. Bunlar C C alana kadar ölürler diye tahmin ediyorum. İçindeki parazitli bana attı. Ben bir C C alırsam kendimi kurtardım. Alamıyorum. Aldım tamam.
Tamam, birisi öldü.
on kaldırdım şöyle bir.
İkincisi öldü.
O da öldü. Şu Vil Vilgas. Parazit düştü.
Tamam, at onu.
Malis de verdim peşine.
O da öldü. Hadi gel slot.
Okçu, oğlum okçu çok düşürmeye başladı şöyle Ölmedim
Oğlum kim vuruyor lan bana? Ha buradan vuruyormuş lan biri, atsana şunu. Bu ne yapıyor burada?
Bunların malisi düştü. Aa sağ taraf şeyde dolu lan, kesek mi orayı da?
<laughs> Adam içime atladı yanlışlıkla. Gel orada temizleyelim. Tuttum.
Parti başkanı parazit düştü.
O da öldü. Okçudayım.
Şunu malis verirsem. Malisi düş.
Tam D batma kanka. Ölsün bu da.
Malis ya.
O da öldü. Bir tane daha geldi S T R Priest. Aldım ben kürümü.
Malisini düşürdüm.
Aldım kürümü, sıkıntı yok. Bu ne yapıyor lan? Kanka D B'lisin, farkındasın değil mi?
Malis vereceğim tekrar. Öldü zaten.
Çok fazla video izlemiş bu. Sen dedin değil mi?
Ha,
Attın mı oraya?
ben doğru. Parazit attım bir tane öbürünü. Birini attıydım da hangisini attım? Şimdi Aa, arkandan gelen var. Forex Malisi düştü. Senin on kanı kaldırayım da zehir yiyeceksin şimdi şey yapacağım.
O öldü tamam. Bunlar zorlayacak galiba.
Gezo'yu tutma. K V P var ya. K V P parazit düştü. Malisini de verdim peşine. Oğlum bana şey vuruyormuş lan. Tamam. Undead Knight vuruyormuş bana.
Lan şu arkamdaki okçu öldü tamam. Sabahtan ben ona.
O çok ezik zaten ya.
Aleyna'sı burada. Priest burada. Priest'in bir ton atayım ben bunu.
Yetişemiyorum ben şu an.
Ben yetişirim şimdi ona. Genzo. Ye lan şu D R'yi. Ye şu Ice'ı.
Yani umarım biz de yedi.
Tamam döndük gel. Gel gel döndük.
Bu da bizi takip ediyor ama.
La la la.
Şu Eduard'a dönmen yok mu lan bir anda?
Şey mi? Farmer mı?
Ha,
Attın.
parazit düştü. C C almazsa öldü o ya.
Öldü öldü. Öldü hop. Hop.
Malis de verdim tekrar peşine.
Öldü. Ya bunları darlamak istemiyorum da şimdi iki kişi görünce şımaracaklar, saldıracaklar biliyorum. O yüzden.
<laughs>
Oğlum bu ne ara geldi lan? Aa.
Bunlar başkaları kanka. Artsuot'u kesersek rahatız. Malisini verdim.
Öldü o.
Çok güzel. Öbürü nereye kaçtı?
Diğer tavuğuna attı. Tamam. Devam slotu.
Oo bunlar farklı. Ben bir tur geri çıktım.
Oranın savaşı hiç bitmez.
Aldım kürümü.
Bunlara sakın kürünü kaçırma. Parazit düştü bak. Önden geleni Metropolitan. Parazit C C'den sonra Malis. Tor açtım önüne doğru bir daha C C dursunlar diye.
Tamam o öldü öldü, sıkıntı yok.
Z'ye gelen Volski. Yo Miralay. Parazit düş.
Oğlum çık çık.
Evet.
Arkası çok kalabalık.
Malis de düştü. Arkanda geldi. Arkanda geldi. Çık çık çık.
Bak nasıl gelecek. Bak bak bak.
Ben ölmezsem ben
İçlerine atladı.
Abi hala nasıl vurabiliyorsun lan?
Bunların hepsi planlı.
Nasıl vurabiliyorsun oradan bana? Kaldırsana beni.
İnşallah kaldıracağım.
Oha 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 oha. Kaldırsan ne olur?
Neyi kaldır?
Kaldıramıyorum oğlum.
Neyi kaldırıyorsun sen ya?
Adamlar toplanmış gelmişler amına.
O değil de çok uzaktan vuruyor ya.
Artsword. Şöyle şükürler olsun bir Artsword aldık arkadaşlar. O da para yapmıyor ama biz çıkanları basmayı düşünüyoruz. Benim üzerime geldi zaten.
Kerhane
Tabii tabii kerhanesinde bir Artsword. İki tane Epic Scroll geldi. Bir tane Artsword geldi. Kalkan malkan geldi de Epic. Çöp. Kalkanlar biraz çöp. Neyse devam edelim. Herhangi bir drop gelince tekrardan beraberiz. Bu arada üç kişi olduk mu Muhammed abi de bize eşlik ediyor. Pazardaki sattık olan headlarımızı verdik. Herkese tek atıyor şu an. Aynı iş tekrardan tek atıyoruz. Mete dikkat et.
Bak plaka plaka var ya, onu onu bana tekletirsen D B atarsan tek yer o.
Kü- Kürünü aldım. Plakayı tuttuk. D V'si geldi abi, vur. Öldü. De, at D V vur. Mami vur. Mami'nin kürünü aldım.
Ben de yedim D B ama tek yiyeceğim bak.
Aldım kürünü. Aldım kürünü.
Adamlar bana oynuyor direkt.
Aner, Aner, Aner.
Tam ok.
Okçu, okçu içimde bak.
Atakır oyna.
Evet.
Atakır'a.
İçimde, içimde, içimde.
Tamam, o, o okçu öldü. Bak bak makrosu takıldı.
Parazit malisi, parazit C C'den sonra C C.
Bak bak makrosu takıldı.
Tam öldü.
Priest'i tutman lazım bak. Priest'i kafaları torluk on C C tutarmış bir şey.
Evet.
Verdim D B.
Parti başkanı Priest öldü.
Öldü.
Ben bir C C, aa ben kilitlendim. C C alabilirsin.
Ölmedi lan adam.
Bir on kaldı.
Ölecek ölecek gel. Bırakma.
Oğlum adamlar
Tuttum ben yine Priest'i. D B'm döndü. Paraziti düştü. C C'den sonra C C'den sonra düştü bak parazit malisi. Tekrar malis verdim. Kafası torlu.
Oğlum seri kürü geliyor arkadan onun.
C C almış.
Ya ben şu içine bir mantar attım.
C C'yi tutuyorsun on k'ya.
Uzaklaşma. İçine bir mantar attım. Uzaklaşma.
Kapayı tut. Kapayı tut kanka.
Evet.
Parazit düştü. Parazit malisli. Muhammed Musa, Musa ölme. on kaldırıyorum.
Tamam
Tamam Priest öldü.
Kaldırdım on.
öldü.
Tamam C C öldüyse gel. Gel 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 gel. Direkt gel.
Ben D B, D B'liyim bir saniye. Fake yedim burada.
Abi kaldıracağım seni, bırak. Şunu sen kes. Dayan on, on yok.
Oh.
on yok. Aldım on.
Tamam ben kür aldım.
Kaldırıyorum ben. Kaldırdım abi seni. Musa tek lonkan tekrar aldım. Priest'i tut abi. Parazit düştü.
Muhammed abi kalk.
Ver Priest'i.
Öldü o.
Tamam öldü.
Parazit öldü. Malis'te verdim şu body body body. Abi ben öleceğim lan. Aman abi.
Minördeyim. Kür aldım. Hadi almadım.
Kafası, kafan torlu.
La oğlum adam bana bir skill atsa öleceğim la.
Abi on K dönüyorum.
Arka gelmiş. Arka arka öldüm lan ben. Beni kaldı. Beni kaldı. Arka gelmiş. Irk gelmiş arkadan.
Bekle Muhammed abiyi kaldırdım. Aa arka geldiyse ben de öldüm.
Beni kaldıramam. A- Beni kaldırırsın da kaldıramam yani.
Dur bekle Musa'yı kaldırabilirsem.
O okçular o işi yaptırtmaz sana yani.
Kalkmadı. Kalk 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 ölme.
Lan pot bastım yetmedi.
Aga be.
Sen takıl. <laughs>
Nasıl takılayım amına koyayım? Adamın içinden geçecek. Kalkan nerede?
Bari beni de kaldırıp da öleydin lan.
Sen de kaldın da o zaman az olan dönmemişti abi. Öbürüne bastım sana da.
Ha, dur.
Gelmedi bitmez taş atsa.
Oğlum bu adamlar harbi demek çıkartamıyor ya.
Tamam bari şunları çöpe atayım.
Ya ay L R'ne tüküreyim ya. Gerçekten L R'ne tüküreyim ya.
Gelmişken Reaper atalım ya. Çöpleri möpleri bir satalım bakalım ne kadar hasılat topla. Hiç. Oğlum tohumda çok kötü lag var lan. Bu ne ya?
Ya illa hepsini kestirecektim bana ya. Gel.
Bir.
Eyvah. Ya şu an var ya, ona var ya. Çocuk, çocuğu verdiler bana da durmuyor ki kucağımda da.
<laughs>
Arkaya yere koysam bir yere hiç durmuyor.
Kaç aylık?
Tam ya kaç aylık, bir senelik filandır yani.
Bir senelik bir şey. Bir... <laughs>
dokuz aylık.
Arkadaşlar bir tane daha epic eşya aldık. Eğer şıkır ama maalesef bu da çöp. Beklediğimiz hiçbir şey alamıyoruz. Şu an bayağı bir farm atıyoruz. Devam edelim bakalım. Belki güzel droplar alabiliriz. Bunlar hep artı basacağız. Yani yediye bassak bile çok para yapmıyor ama hadi bakalım devam edelim. Arkadaşlar şöyle az önceden iki dakika falan geçti. Bir tane Hatred Blade aldık. Bana gelmiş zaten. Güzel. Hele şükür basacak bir eşyamız oldu. Hatred Blade'in güncel piyasası şu an yirmi M civarı. Yine bakarız en son fiyatlarına. Daha çok gelmesi lazım. Bayağıdır farm atıyoruz çünkü. Ama güldürdü biraz. Yok lan şey.
Aynen.
Yeni düştü slottan var Imperial. İyi ya, bu da üç beş M yapar.
Canım o bende vardı zaten.
Sende var mıydı zaten? Sen iyi tam düzenbaz olmuşsun ya. Aha bir tane daha Hatred geldi.
Aha bir tane.
<laughs> Güzel güzel. Hadi devam edelim seriden. İki Hatred oldu, tatlı oldu. Aha bir sen attı diyecektim ama şaka yaptım.
Bir buçuk G B.
Ulan size gitsem, size kalsam slottan çıkmıştım ha. Bir tane daha aldık, güzel. Ah R P de geldi.
Oğlum hiç basmaya gerek yok. Onları bassan zaten o kadar para edecek ya. Adam başı ikişer tane çıkartalım gidelim buradan.
Bakarız dur. Onu ayarlarız. Arkadaşlar şöyle bir tane daha aldık Hatred Blade. Üçüncüsü hepsi de bana geldi ha bu arada. Üç tane <laughs> üç tane Hatred Blade'imiz oldu. Güzel. Bir tane Vixen alsak günü kurtaracağız. Salacağız da Ark Demon'la devam edeceğiz ama bugün değil. Büyük ihtimal yarın Ark Demon deneriz. Bugün artık salarız farmı. Çünkü üçümüz de farm yapmıyoruz normalde. Sadece arkadaşlar benim video var diye burada destek çıkıyorlar. Biz devam edelim. Salınca zaten ben videoya gireceğim. Bütün dropları üzerime alıp. Burası tam.
Senin.
Aynen burası bende.
Sende de ben şey, tamam.
iki üç yüzde param birikti.
Hı hı.
altı üç yüz. Muhammed abi sen de gel abi seriden. Beyler şimdi biz farmın sonuna geldik. Kaç saat farm yaptık bilmiyorum. Zaten başlıkta yazıyor. üç kişi yaptık darlanmamak için. üç tane Hatred Blade aldık. Bir tane Art Sword aldık. Bir tane Golden Snake. Bir tane Imperial Warrior Bot. Bir tane de Earthshaker, gerisi çöp zaten. Şimdi şunu kıracağız. Şunu kıracağız.
Kır onların hepsini kır.
Şunu kıracağız. O da birer tane atıyor. Facelifter kalsın. Earthshaker kalsın.
Onları basarsın.
Şurayı komple basacağız. Gel ben sana bir tane Hatred vereyim.
Heh, verdi. Tamamdır. Beyler farmın sonuna şöyle bir dungeon sıkıştıralım dedik. Hemen girdik dungeon'a. Bakalım drop alırsak beraberiz. Boss'la da görüşmek üzere. Şöyle ilk boss'umuzu kestik. Baktık çöp. Devam. Beyler şöyle ikinciyi de kestik. Açtık. Çöp. Devam ediyoruz. Beyler şöyle Venom'u da kesiyoruz. Bakalım Venom'dan herhangi bir drop alabileceğiz mi? Son canları ve şöyle Venom da yaptı. Baktık. Bu da çöp. Sondan birinci boss. Sonra son boss'a gideceğiz. Bakalım bundan ne aldık? King of the Bash. Aynen. Arkadaşlar şu son boss'umuzu da kesiyoruz. Bunu da keselim. Bakalım buradan drop alacağız mı? Herkes alttan bir alsın.
Son ben bak.
Bir görelim.
Hadi.
En son ben bakacağım.
En son bak. Ben bak.
En son ben. En son.
Bu Musa'yı açmış.
Son bir saniye kala.
Aga be. <laughs> Boş benimkisi. <laughs>
Ha, siktir bu.
Vallahi tüh, son ben bakacaktım. <laughs> Beyler şöyle çıkarttığımız Warsky'ın birini seriden basacağım.
<laughs>
Pardon, Hatred Blade'in bir tanesini seriden basacağım. Enter'la seri seri basacağım. Şöyle artı iki, artı üç, artı dört, değil mi? Artı beş geçerse duracağım. Geçti, durdum. Diğerini de alıp geleceğim. Şöyle bunu da seri seri atacağım. Dediğim gibi yandığı yere duracağım. Şöyle diğerini atarım büyük ihtimal. Bu yanarsa diğerini atarım. Şu dört geçti. beş yandı. Artı altı geliyor. Bakalım artı altıya geçecek mi bir tanesi? Hadi oğlum. Gel şuraya artı altıda bir sendik. Farm yaptık. Tadına vardık. Üstüne bir de artı altı Hatred Blade aldık mı diyelim. Dedik. Üstüne bir de artı altı Hatred Blade aldık. Fiyatı en son altmış sekiz M'de ama şöyle bir bakayım. Şöyle en ucuz altmış altı M var. Güzel, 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 güzel. Şöyle toparlamak gerekirse farmdan bizim şöyle bir tane Hatred Blade karımız kaldı. Daha bankada ıvır zıvırlar var. Totalde yetmiş M gibi bir farm yaptık üç saatte. Muhammed abinin payını verdik. Bu iki kişiye ait. Ee, ama zaten e, Priest'imizde genelde A F K olduğu için alt tapta adamlar geldikçe baktığı için o dedi ki ben pay istemiyorum kanka. Amaç muhabbet kırışamaz dedi. Buradan yetmiş M gibi bir karımız oldu. O da upgrade'den gelen kar. Upgrade'den gelen kar olmasaydı arkadaşlar ortalama elli M gibi bir karımız olacaktı. Çünkü zaten altı M para birikmişti. iki tane scroll vardı. Ortalama sekiz M yapıyor. on yedi on yedi Hatred Blade'leri saydığımızda otuz altı kırk iki çer çöple beraber elli M oluyordu. elli M gibi farm yaptık iki kişi. Muhammed abinin payını verdik zaten, onu söylüyorum. Bu arada pazar videoları gelecek. Pazar videolarının gelmemesi sebebi video editlemeye biraz üşeniyor mu, zaman mı yok bilmiyorum ama genel olarak pazar yapıyorum zaten. Pazar videosu da gelecek. Baya bir part var. Atmaya başlarım arkadaşlar. Aktif olarak Rise Online'da Galia serverında pazar yapıyorum. Bu arada satlık itemleri merak eden arkadaşlar için şöyle göstereyim. Arkadaşlar bu benim listem. Blue Wing dokuz çift ürünü elimizdeki kesinlikle satlıktır. Şöyle göstereyim. Satlıktır. Gelen çok teklif var ama istediğim teklif gelmediği için şu an bekletiyorum. Bu link dokumuzda e, satlık listesinde yer alıyor.
Ekstradan e, Vixen çift psikali var. Şöyle gösterdiğim gibi maksimum rün bu arkadaşlar. Bir üstü yok. En iyi getirebileceğiniz rün bu. Rün masraflarını bilenler biliyor. Güzel bir fiyata Vixen'de altısı da buluşturacağız. Ekstradan şöyle Muhammed abi P K'sı diye verdiğim psikal e, bir rünlü yani max rünlü Hatred Blade'im var. Bir tane Dex üç rünlü Hatred Blade'im var. A P'si yüksek olmayan arkadaşlar Dex üç ve Dex dördü tercih ediyor. Dex üç üçüncü sırada yer alıyor arkadaşlar. Dex üç, Dex dört sonra tabii ki de Psikal'e geçiyor. Ama zaten genel olarak server'ın A P'si iki K civarı olduğu için genelde Dex tercih ediyor. Psikal'e biraz daha var. Psikal biraz daha elit charge arkadaşların işi açıkçası, onu baştan söyleyeyim. Ee, Rünsüz iki tane de Hatred sekizim var. sekiz Dual Golden'ım var. Artı sıfır set, artı bir ve artı iki Aeronic Ring var. Ranger sıfır bir set var. Şöyle üzerimdeki set sattık arkadaşlar komple. Gördüğünüz gibi hepsi rünü aktif olarak basılı. E, sadece Donluk dört, gerisi üç. Dex bonus basılı arkadaşlar. Ve şöyle gördüğünüz gibi kolluk Imperial. Priest'imizde Divine Set var. Divine Set satlık. iki tane yüzük, iki tane küpe, bir tane neck olmak üzere. Priest'lere yüzde yirmi fazla damage atıyorsunuz arkadaşlar. Storm artı altı vardı. Sattık onu. Onu da videoda göreceksiniz. Şu an elimdeki item listesi bu kadar. Çoğu pazarda zaten. Bu videoluk bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz ve Death Valley'de daha çok farm videosu gelsin istiyorsanız arkadaşlar videoya bir beğeni atmanız ve yorumlarda istediğiniz slotu belirtmeniz yeterlidir. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz. Kendinize iyi bakın.